Hanımlar merhaba. Ben İlkadım Halk Eğitim Merkezi El Sanatları Öğretmeni Semra Aktaş. Bugün sizlerle Samsun Büyükşehir Belediyesi ve İlkadım Halk Eğitim Merkezi işbirliği ile hazırlanan Kadın Eli Projesi e, dersimizin ikincisindeyiz. Bugünkü dersimiz Elde Antep İşi. İsterseniz malzemelerimizi tanıtmakla başlayalım. Kasnağımız, Antep işi yapabilecek sayılabilen kumaşımız, demse ya da domino kanevçe iplerimiz, gene kanevçe iğnemiz ve makasımız. İsterseniz hazırlık aşamasına geçelim. Kasnağımızı açıyoruz. Kumaşımızı, bu arada kasnağımız vidalı, vidalı kasnak olacak. Vidalı kasnağımızı açıyoruz. Vidalı olan kısmını bırakıyoruz. Vidasız olan kısmını alta koyuyoruz. Kumaşımızı üzerine ve vidalı olan tarafında kumaşın üstüne geçiriyoruz. Evet. Kumaşımızın çok gergin olması gerekiyor. O yüzden kasnağımızın vidalı kısmından sıkıştırıyoruz. Ve belirli yerlerinden kumaşımızı çekerek gergin bir hale getiriyoruz. Nakışı daha güzel yapabilmemiz için bu şekilde çekerek, evet, bakıyoruz. Tamam, yeterlidir bu kadar gerginlik. Antep işi yaparken iğnemizin arkası, ipimizin arkasına düğüm yapmıyoruz. Bu önemli. Normalde düğüm yapılır ama Antep işinde düğüm yapmıyoruz. Şimdi iğnemizi herhangi bir yerinden, kumaşımızın herhangi bir yerinden geçiriyoruz. Bu arada arkadaşlar, hanımlar, önemli bir kısmını söyleyeceğim şimdi sizlere. El nakışı yaparken sol elimiz kasnağımızın sürekli altında. Bu önemli. Sağ elimizle iğneyi tutuyoruz. Sol elimiz sürekli kasnağın alt kısmında, üst kısmında olmayacak. Herhangi bir gözünden, kanevçe desenli bu arada kumaşımız, kanevçe dokulu. Herhangi bir gözünden iğnemizi geçirip İğneyi üst kısma çıkarıyoruz. Şimdi kanevçe dokulu olduğu için gözleri, dokumamızın gözleri belirgin bir şekilde görünüyor üst kısımdan. Şimdi yukarı doğru bir, iki, üç. Dördüncü göze, yani ipliğin olduğu kısımla beraber beşinci gözden iğneyi alt kısma geçiriyoruz. Bakın sol elim devamlı altta geçiriyoruz. İpi tam aşağı indirmeden iğnenin arka tarafıyla ilk, ilk girdiğimiz gözün yan tarafından çıkıyoruz. Devam ediyoruz yan yana. Bu şekilde beş kez tekrarlıyoruz.
Üçüncü.
Dördüncü ve sonuncuyu yapıyoruz şu anda. Şimdi beşinciyi yaparken iğnemizin çıktığı yere tekrar geri dönüyoruz. Evet. Şimdi boyuna ilerlediğimiz kısım bitti. Şimdi aşağı doğru enine. Bu şekilde ilerliyoruz. Bu şekilde enine ve boyuna olmak üzere beşerli gruplar halinde devam ediyoruz işlemimize. Bu Antep işinin olmazsa olmazı dediğimiz tekniği. Evet. Tekrar beş göz yana kayıyoruz.
Gene küçük bir desen oluşacak yaparken bu arada desenimiz kendiliğinden oluşmaya başlıyor. Bunu bu şekilde ilerledikten sonra ikinci tekniğimiz kesme işlemine geçeceğiz. Biraz bunun için ilerlememiz gerekiyor. İğnemizin üst e, sivri kısmıyla üstten alta geçirdiğimiz zaman, batırdığımız zaman alt kısımda iğneyi sol elimizle çevirmeye uğraşmıyoruz. Sivri kısmıyla yukarı çıkmak için uğraşmıyoruz. Üst kısımdan sivri olarak girdiğimiz iğneyi hemen aynı anda arka kısmıyla, yani iğnenin arka kısmıyla üst tarafa geçiş yapıyoruz. Bu şekilde. Bu da çok önemli. Şimdi ipimizi bağlama kısmına geçiyoruz. Arka tarafını çeviriyoruz. Antep işinde el nakışlarında örneğimizin üst tarafı, alt tarafı üst tarafıyla görüntü olarak aynı olmak zorunda. Düğümler kesinlikle belli olmayacak. Desenin üstü ve altı aynı temizlikte olacak. Bunun için de ipimizi aralardan geçiriyoruz. Küçücük bir düğüm atarak dibinden kesiyoruz. Ve ilk başladığımız ipimizi de aynı şekilde tutturup temizliyoruz. Bu şekilde aralardan geçiriyoruz. Evet. Daha sonra kesiyoruz. Bu şekilde üstü ve altı aynı olmak zorunda. Evet, şimdi kesim işlemimize geçeceğiz. Kumaşımızın ortasına desen oluşturacağız. Bu yaptığımız işlemi Antep işinde susma işi diyoruz. Ee, karşıya geçerek sararak sarma işi, yani bir nevi susma işi. Susma işimizle beraber yaptığımız küçük motifimizi oluşturduk. Şimdi bu orta kısmını e, keserek Antep işi tekniği uygulayacağız. Sarma tekniği, ipler arasında sarma tekniği uygulayacağız. Ee, burada da şunu söylemek istiyorum. İşimizin daha sağlıklı ve daha kullanışlı olabilmesi için Kumaşımızın arka tarafındaki gördüğümüz, gördüğünüz sardığımız yerlere kumaş tutkalı sürerek e, işimizi daha sağlıklı, daha kullanılabilir, daha ömürlük hale getirebiliriz. Tutkallıyoruz. Tutkal kuruduktan sonra kesim işlemimize başlıyoruz. E, şu anda tutkal olmadığı için e, hızlı bir şekilde kesim işine geçebiliriz ama tutkallarsak daha da sağlıklı olur. Şimdi kesme işlemine başlıyoruz yaptığımız küçük motifimizin. Kesme işleminde içerisindeki e, oluşturduğumuz enine ve boyuna sardığımız susma işinin orta kısımlarını, şu kısımlarını kesiyoruz. beş tane ip sarmıştık. dört tane gözü beşinci ipin başlangıç yerine kadar kesiyoruz. Evet. Şimdi tekrar gene aynı şekilde U şeklinde olan kısımları kesiyoruz. Şu şekil gördüğünüz gibi. Evet, şimdi iplerimizi çekmeye başlıyoruz. Bu şekilde kestiğimiz ipleri enine ve boyuna iplerini çekiyoruz. Sarmaya hazır hale getiriyoruz. <clears throat> Kesilmeyen iplerimizi temizliyoruz. Sağında solunda kalan iplerimizi temizliyoruz şu şekilde. Evet, şu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi sarma kısmına geldik. Kasnağımızı çeviriyoruz. Sarma işlemine başlamadan önce ipimizi herhangi bir e, sardığımız iplerin arasından geçirip tutturuyoruz. Şu şekil.
İpimizin fazla kısmını kesiyoruz. İğneyi alttan üste geçiriyoruz. Şimdi burada dört tane ipimiz var. Gördüğünüz gibi enine ve boyuna iplerimiz var. <clears throat> Bu dört ipin önce ortasından ikiye ayırıyoruz. İkili grup yapıyoruz. Ortasından geçirdik iğnemizi. İki tane bir tarafta, iki tane bir tarafta. Sağ tarafından geçirip ortadan tekrar çıkıyoruz. Tekrar bu taraftan geçirip tekrar gene ortadan çekerek ikişer ikişer iplerimizi, kumaşımızdaki iplerimizi ipimizle sarıyoruz. Gördüğünüz gibi çekiyor, çekiyoruz ipi biraz daha sıkı sarabilmek için ipimizi çekerek sarıyoruz. Bu Antep işinin en basit başlangıç tekniği. Daha da ilerledikçe değişik ajur tekniklerini ve değişik sarma tekniklerini göreceğiz. Bakın hep ortadan çıkışlar yapıp yan taraflardan girişler yapıyoruz. İğnemizle sarmalarımızın daha sıkı ve daha sert ele gelebilmesi için hafif yukarı doğru bu şekilde ittiriyoruz. Çünkü kasnaktan çıktığı zaman kolalanmış görüntüsünü alabilmek için daha sıkışık bir halde sarmamız gerekiyor, sert bir şekilde. Eğer bol sararsak kasnaktan çıkardığımız zaman desenimiz yumuşar, güzel durmaz. Ütülü gibi olmaz. Bu şekilde yaparsanız ütülemenize bile gerek kalmayacak. Şimdi ilk kısmı sardık. İkinci kısma geçiyorum. Gene iğnemi alttan çekip yukarıya ikinci tarafa geçiriyorum. Gene ikişerli gruplar halinde sarıyorum. Evet. Bu şekilde İlerliyoruz bu şekilde. Gene biraz önce de bahsettiğim gibi iğnenin iğne ile sardığımız kısmı yukarı doğru ittirerek sıkıştırıyoruz. Şimdi buraya geldiğimizde ortaya küçük bir pencere açacağız. Bunu nasıl yapacağız? Sardığım kısma tekrar geri dönüp tam ortasından iğnemi giriyorum ve iğnemin sol tarafından çıkıyorum. İpimin sol tarafından çıkıyorum. Çekiyorum hafif. Tekrar diğer sardığım kısma ortasından giriyorum. Tekrar ipin içinden çıkıyorum. Çekiyorum. Karşıya geçiyorum. Tekrar gene içinden. Tekrar sardığım kısma geri dönüyorum. Yarım kalan kısma geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi bu da Antep işinin pencere tekniği. İşlemimi sarmaya devam ederek sonlandıracağım. İşlemimiz bitti. Şimdi ipimizi arkaya çevirip, kasnağımızın arka tarafını çevirip ipimizi biraz önceki anlattığım gibi aralardan geçiriyorum. Şu şekilde sabitliyorum. Ve küçücük bir, çok uzun olmayacak küçük bir kesikle bitiriyorum. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı desenimizin arka kısmıyla ön tarafının arasında görüntü olarak fazla bir fark yok. Bu da nakışımızın, el nakışımızın özelliklerinden birisi. Arkanın ve önün aynı temizlikte olabilmesi. Evet, şimdiye kadar ne yaptık? İsterseniz kısaca bir özetleyelim. Elde Antep işimizi, Antep işi dersimizin ilk malzeme e, tanıtım kısmında ipimiz dedik, kumaşımız, e, kasnağımız ve İğnemiz. Evet. İğnemiz özel e, Antep işi iğnesi demeyelim. Kanevçe iğnesinin yirmi altı numara kanevçe iğnesi. Özelliği bu. Normal dikiş iğnesi değil. Daha sonra ne yaptık? Tekniğimize geçtik. Enine ve boyuna beş gözden oluşan susma işi yaptık. Enine ve boyuna sardık. Küçük bir kutucuk oluşturduk. Daha sonra araları kestik ve kesilen ipleri e, sarma tekniğiyle sardık. Ortaya da gene Antep işimizin içinde olan pencere tekniğini uyguladık ve işlemimizi sonlandırdık. İsterseniz hanımlar, Antep işinin tekniğiyle yaptığımız bazı e, örneklerimizi, işlerimizden örnekler göstereyim ben sizlere. Antep işinin, Antep işinin ajur tekniğiyle yapılmış bir küçük masa örtümüz. Gene aynı şekilde farklı bir örnek, gene ajur işimiz, Antep işimiz tekniklerinden. Ayrıca Antep işinin susma tekniğiyle ve Türk işi karışık, Türk işi tekniğin içerisinde olan muşabak tekniğiyle yapılmış bir masa örtümüz. Gene burada çok ağır bir çalışma, ajur tekniği ve Antep işi tekniğimizle kombineli güzel bir çalışmamız gördüğünüz gibi. Bugünkü dersimiz bu kadar. Haftaya başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yorumlarınızı aşağı kısma yazarsanız mutlu olurum.